E-Devlet alanındaki ilerlemelerle birlikte vatandaşlar kendileriyle ilgili gelişmelerden en kısa sürede haberdar olmakta, eskiden sadece kağıt ortamında tutulan dosyaların içeriğine elektronik ortamdan da erişebilmektedirler. Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi tarafından e-Devlet Kapısı üzerinde sunulan Hayat Sigortası Poliçe Sorgulama Hizmeti ile Türkiye dahilinde hizmet veren tüm sigorta firmalarınca adınıza oluşturulmuş hayat sigortası poliçeleriyle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Poliçelerinizin listesine ulaşmak için e-Devlet şifresi, elektronik imza, mobil imza veya T C kimlik kartı ile sisteme giriş yaptıktan sonra sayfanın üst kısmında bulunan e-hizmetler bağlantısına tıklanmalı ve gelen listede Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi başlığı altında bulunan Hayat Sigortası Poliçe Sorgulama HAYMER bağlantısı kullanılarak hizmet açılmalıdır. Poliçe sorgulama işlemi tek aşamalı olup hizmet bağlantısına tıklandığı anda poliçe dökümünüz görüntülenmektedir. Karşınıza gelen tabloda sigorta şirketi, ürün tipi, başlangıç tarihi ve bitiş tarihi gibi bilgileri görebilirsiniz. Eğer dilerseniz detaylı bilgi bağlantısını kullanarak sigorta poliçenizle ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz.